Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şirinyalı'da 4+2 daireyi tanıtıma geldik. Tanıtıma geçmeden önce lokasyon hakkında bilgi vermek istiyorum. Şu anki bulunduğum konumda 150 metre ileride deniz var ve eski Lara yolu çok hareketli ve çok işlek bir cadde. Akşam gerçekten sabah ve akşam yürüyüşleri çok keyifli ve size tavsiye ederim. Şimdi tam solumda 100 metre ileride Laura Alışveriş Merkezi, yanında Şimol ve Medikalpark Hastanesi mevcut. Hemen bir arka sokağımda da İsmet Gökçen Caddesi var. Çok hareketli bir cadde, çok yoğun bir cadde ve hemen onun üzerinde de Cumartesi Pazarı mevcut. Lokasyon hakkında vereceğim bilgiler bu kadar. Lütfen bunu da arada söylemeden edemeyeceğim. Lütfen kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizin fikirleriniz ve yorumlarınız çok önemli. Şimdi iç kısma geçebiliriz. Çelik kapının arkasında ahşap kapı mevcut. Ahşap kapı buradan da iki bölmeye geçiyor. Tek katlı tek daire 4+2 ve ayrı ayrı 2+1 olarak tasarlanmıştır. Şimdi sol taraftan başlayabiliriz. Burada çelik kapımız var. Gayet yeni ve gayet sağlam. Ve burası da geniş bir salon. Burada televizyon ünitemiz var. Televizyonla birlikte gerçekten çok şık bir görüntüye sahip. Burada ışıklandırmalarımız var. Burada köşe takımımız var. Tablomuz var. Çok geniş pencereye sahip. Gerçekten çok ferah, çok güzel görünüyor dışarısı. Buradan balkona çıkıyor. Balkon da çok güzel ve geniş. Yenilenmiş gayet. Buradan bu şekilde. Yemek takımımız var. Gerçekten gayet çok güzel görünüyor. Burada çok açık ve geniş mutfağımız var. İsterseniz buradan buraya kapatabilirsiniz. Gerçekten burada fırınımız mevcut. Dolaplarımız bu şekilde. Gayet içerisi yenilenmiş. Burada bulaşık makinesi için bir yer var. Burada da yine aynı şekilde. Ve mutfak için söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi yatak odasına geçebiliriz. Şık tablomuz ve avizelerimiz var. Yatak odamız pencereye bakıyor. Sabah güneşleri için ve manzarası güzel. Ebeveyn banyomuz gerçekten yenilenmiş, çok şık. Şimdi diğer odaya geçebiliriz. Çok şık bir yatağımız mevcut. Burada dolabımız var. Dolap. Burada ahşap kapımız var ve yine balkona çıkıyor.
Yeah.
She wanna vibes though. Yeah, shorty one of the hottest. Got your own thing, see you graduated college on the grind.
Şimdi salona geçelim.
You ain't got time for no gossip.
Orada ana banyoyu gösterelim.
Make up a point, your lips glossed up, smelling fresh, looking real cute, hair done.
Çok şık bir ana banyomuz var.
Even with no makeup, shorty still the one.
Tamamen yenilenmiştir içerisi.
Talking shit, never going back on.
Çelik kapının aynısı orada da var.
In the gym, working them glutes out.
Şimdi
When you come around, dudes, they all shout out.
ahşap kapımız ve demir çelik kapımız.
When you sing, you got that OVO sound, styles, the hottest one out right.
Bu şekilde kapanıyor. Burası da aynı bu şekilde diğer taraftan. Diğer odadaki kapı da aynı çelik kapı. Ve burada hemen yanımızda banyomuz var, ana banyomuz. Ve buradan salona geçiyoruz. Gerçekten burada salonla yemek masası ve kombine halde. Gördüğünüz gibi büyük bir yemek bölümü mevcut. Burada fırınımız mevcut. Buzdolabı geldiği takdirde buraya olacak. Buradan balkona çıkılıyor. Balkon bölümü. Kapalı balkon. Diğerleri açık, burası kapalı. Burada küçük kanepemiz mevcut masayla birlikte. Yani burası komple açık mutfak, Amerikan mutfak masası, oturma grubu kombine halde. Gerçekten kullanışlı ve tamamen yenilenmiştir evimiz. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Daha detaylı bilgi için bana ulaşabilirsiniz. DM'den de yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.